Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yine Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den çok muhteşem bir fotoğraf gelmiş arkadaşlar. Yine fan sayfalar tarafından paylaşılmış bir fotoğraf. Fotoğraf çekimlerine gitmişler ve çok güzel fotoğraflar çektirmişler arkadaşlar. Bu fotoğraf sosyal medyada çok beğenilmiş. Onların çok güzel göründüklerini, yani aşklarına inandıklarını, onları çok sevdiklerini ve onları hep böyle mutlu görmek istediklerini söylemişler arkadaşlar. Gerçekten ben bu fotoğrafı çok beğendim. Aşk dolu bir fotoğraf. Özge Yağız'la Gökberk Demirci bildiğiniz gibi Yemin dizisinde tanışıp çok güzel büyük bir aşk yaşıyorlar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.